Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Evet, bugün de sizlerle beraber bir açıklamayla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, şu an misafirlikte olduğum için e, yanımda ekipmanlar yok. Sesim de yankılı geliyorsa kusura bakmayın. O da biraz boş çünkü. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Remzi abi bir video attı sabah saat altıda. Orada neredeyse her şeyi açıklamış. Ben de bir konulara açıklık getirmek istiyorum müsaadenizle. Şimdi arkadaşlar bu Hasan kardeşimiz e, hasta bir çocukmuş. Allah şifasını versin inşallah ama yani çok kötü yapılacak, yapılmayacak şeyler yaptı bizlere de. E, açıklama yapacak olursam şimdi bu e, fotoğraftaki hesabı görüyorsunuz. Bu fotoğraftaki hesap benim biliyorsunuz ki satılık bir hesabımdı. Yaklaşık bir altı yedi bin liraya almıştım. Hesabı sıkışık olduğundan dolayı satmaya çalışıyordum. Hesabı satacaktım. Hasan talip oldu hesaba. Abi satacaktım. Play Store hesabı bağlı diye hesabı almamazlık yaptı ya da koparmaya çalışayım bağını falan dedi. Ben dedim ki Play Store hesabını ben kapatacağım zaten. Ay sonuna kadar beklersen, yani ay sonunda da yaklaşık dört beş gün falan bir şey vardı. Ee, ay sonunu beklersen Play Store hesabı kapanacak zaten. Her şey e, sıfırlanacak. Konami I D'ye girersin, alırsın. Daha sonra ödemesi falan yaparsın diye konuşmuştuk. Ama ne yazık ki hesabı aldı. Hesabında bir tane aktarım hakkı kalmıştı. Ee, bu hesap lanetli bir hesaptı zaten ama gitti. Onda falan gözüm yok. Kanallarda falan gözüm yok. Her şeyi anlatacağım ben size bugün dostlar. Ee, şöyle diyeyim. Hesabı aldı benden. Aktarım hakkı bittiği için ben tekrardan giriş yapamadım hesaba. Dedi Play Store hesabını kaldırdım. Ondan sonra hesabı aldım. Kendi üstüme aldım diye böyle bana fotoğrafla falan atıyordu dostlar. Ondan sonra özür dilerim, ne olduysa hesabı çaldırdım dedi yani. Hesabı çaldılar, bir, bir şeyler oldu dedi. Ama bilmiyorum neler oldu orada. Hesap gitmiş oldu yani dostlar. Benim hesapta falan, parada falan şu anda gözüm yok açıkçası. Bunun üstüne dostlar benim kullanmış olduğum, yani kullanmıyordum ama Salih Karahan iki diye bir tane YouTube hesabım vardı dostlar, bilirsiniz. dört bin üç yüz abonesi falan vardı onun da. Hasan başlamayı düşünmüştü YouTube arkadaşlar. Ee, ona da ben dedim ki yani ben hesabı vereyim yaklaşık, yani miktarını da söylemeyeyim ama ödemesini de sonra yaparsın dedim yani paran olduktan sonra ödersin. Tamam dedi arkadaşlar. Yani kanalda ihtar mihtar hiçbir şey yoktu. Kanala girdim, bütün videoları sildim. Toplulukta ne varsa hepsini teker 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 telefondan yani yaklaşık iki üç saatim falan almıştı. Hesabı verdim dostlar. Dedi ki bana kanalda ihtar var. Ondan sonra kanala bir baktım abi, kanal kapatılmış. İhtarlardan dolayı kapatılmış yani. İhtar mihtar hiçbir şey yoktu halbuki. Yaklaşık iki üç tane video yayınlamıştı orada. Videolardan mı sıkıntı oldu yoksa bir şey yaptı da kanal ondan mı gitti bilmiyorum. Ee, yani o kanalda gitmiş oldu dostlar. Yani Remzi abi burada sadece tek mağdur değil, bir sürü mağdur var arkadaşlar. Bizim Karam grubunda biliyorsunuz ki Engin Alakuş abimizin kardeşi Eren Alakuş var. O da hesabını vermişti, eFootball hesabını.
Eski bir hesap yani. Eski demeyeyim de çok iyi de bir hesap değil. Orta seviyede bir hesaptı. Hasan'a verdi. Hasan da bu hesap alım satım işleriyle uğraşıyordu arkadaşlar o zamanlar. Hasan'a verdikten sonra dedi ki ödemesini yaparsın bilmem ne falan. Eren abinin de o hesabı gitmiş oldu. Yani herkes yorumlarda toplaşın, yorumlarda yazışabiliriz, yorumlarda konuşabiliriz dostlar. Remzi abinin videolarına, videosuna baktığımda ki yeni şeyler de öğrendim orada. Yani bana çocuk gelip, Hasan gelip kendi hesaplarını atıyordu arkadaşlar. Bu kadar bu kadar para var diye. Yani herkese, millete de dağıtıyordu. Benim yayına geliyordu abi. Yayındayken beş yüz, bin ne varsa atmaya çalışıyordu orada. Allah razı olsun yine de ben istemiyordum yani atma diye de yayınlarda söylemiştim. Hatta Max Payne üç diye bir tane yayın var. Üyeler özel ne yaptım onu da. Oradayken hatta oradayken her şeyi konuşmuştum ben. Bu hesapları yani bu paralar dostlar normalde dedi ki bu kadar paranın kaynağı nereden geliyor? Yani babadan mı alıyorsun, çalışıyor mu falan? Çalışıyorum demişti bize. Ama ne yazık ki Remzi abiden öğrendik ki teyzesinden aldığı altınları bozdurup arkadaşlar bu kadar para yapmış, bir şeyler yapmış. Ya ben orasında değilim. Nasıl yaptı, ne etti orasında falan değilim ama yapılmayacak şeyler yapmış dostlar. Bu arada Mustafa Dizge abiye de fena şekilde kafayı takmış durumda. Niye taktı onu da bilmiyorum. Yazışmalarını falan attı bana. Kanalı kapattıracağım işte avukata verdim. Rem, e, Remzi Kamalak'la uğraşacağım. Mustafa Dizge'yle uğraşacağım. Yani Serdar abiyle de bile uğraşmaya çalışıyordu dostlar. Yani amacı neydi hakikaten bilmiyorum. Annesi de bu arada diyaliz hastasıymış. Allah acil şifalar versin inşallah. Ee, bir ara dostlar benden para istedi bu çocuk. Yani ben de gittim bin lira para verdi benden dostlar o zaman. Sıkıştıktım yani. Maddi durumları çok iyi değildi o zamanlar. Yani ben de attım bir beş yüz lira falan attım. Yani elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım dostlar. Yani ben dediğim gibi oralarında değilim. Allah biliyor, öbür tarafta hesabını soracak tabii ki bunların ama yani olmasaydı böyle şeyler daha güzel olurdu. Sizler ne düşünüyorsunuz dostlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.